Herkese merhaba. Ben hemşire emzirme danışmanı Hande. Bugünkü konumuz meme ucu yaraları. Meme ucu yarası neden olur? Hafif hafif de çözümlerinden birazcık bahsedelim. Ee, bu konuyu seçmemin amacı ise bana en çok gelen sorulardan ve en çok evlere gittiğimde karşılaştığım sorunlardan birisi olduğu için bu konuyu seçmek istedim. Meme ucu yarası. Meme ucu yarası neden olur? Güzelce bunu açık açık biraz anlatıp konuşalım. Meme ucu yarasının aslına baktığımızda bizim için iki sebebi vardır. Birincisi bebeği yanlış emzirme, yani memeye bebeği yanlış kavratmadan kaynaklı olur. İkincisi ise yanlış pompa kullanımından kaynaklı olur. Gelin birinci sebepten başlayalım ve anlatalım. Bebeğimizi emzirirken bebeği emzirdiğimiz kısım meme ucu değil meme olmalı. Yani bebeğimizi emzirirken memenin ucunu değil etraftaki kahverengi kısım, areola dediğimiz kısmı kavratmamız gerekiyor. Yani şu şekilde bebek böyle değil böyle çekmeli. Böyle çekiyorsa bilin ki bir yanlış vardır. Peki yanlış emzirdiğinizi ya da yanlış olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bebeğinizi emzirirken memenizde bir ağrı, hassasiyet, sizi rahatsız edici bir durum varsa bilin ki yanlış emziriyoruz demektir. Çünkü doğru tutuş ve kavramada hiçbir şekilde memenizde ağrı hissetmezsiniz. Ee, ondan dolayı hissettiğiniz an hemen bunu sorgulayın. Doğru emziriyor muyum? İlk önce bebeğinizin ağzına bakacaksınız. Bebeğin memenin ucunu mu emiyor yoksa areola dediğimiz kahverengi kısmı mı alıyor? Ve e, bazı yanlış ifadeler var. Onları düzeltmek istiyorum. E, memede areolanın hepsi diye bazı ifadeler kullanılıyor. Hepsini alması gerekiyor diye. Bu yanlış bir ifade. Neden yanlış bir ifade? Her annenin meme yapısı bir değil. Kiminin areolası küçük, kimininki çok büyük olabiliyor. Bebek de her zaman o büyük areolanın hepsini alamayabilir, küçük areolanın da hepsini alabilir. O yüzden hiç olumsuzluğa kapılmadan e ben bebeğimi emziremiyorum, mememin hepsini tutamıyor tarzında şeylere hiç girmiyoruz canım annelerim. Bizim için önemli olan şey bu kahverengi kısmı tutturabilmek. Peki bebeğimize artık öğrendik. Kahverengi kısmı tutturduk. Peki bebeğimizin ağzı nasıl olmalı? Biraz ondan bahsedelim. Bebeğin ağzı şu şekilde içe dönük değil. Bebeğin ağzı dışa dönük. Şu şekilde olması gerekiyor. Yani emerken bebeğimizin dudağı dışa dönük olacak. Bu ne demek oluyor? Memeyi daha güzel kavruyor demek oluyor. Ağzıyla üst dudağı Açık oluyor, kavruyor, hem masaj yapıyor hem de sütünü emiyor. Bu aktif bir emme oluyor. Peki bir de aktif emme olduğunu nasıl anlayabiliriz? Ondan bahsedelim. Bebeğimizi emzirirken şuradan yutkunma kaslarını muhakkak kontrol edin. Yani yutkunurken buradaki yutkunma kasları hareket ettiği için burada bir hareket oluşacak. Eğer burada hareket ediyorsa bilin ki bebeğiniz yutkunuyor demektir. Her zaman yutkunurken böyle guk guk ya da cuk cuk diye yuttuğunu anlamayabiliriz. O yüzden burayı takip ederseniz içiniz çok rahat eder. Birinci nedenimizi hallettik. Umarım ki anlaşılmıştır. Gelelim ikinci sebebe, pompa kullanımı. Şimdi pompa kullanımı nasıl olmalı? Doğru pompa kullanımı nasıl? Ve yanlış pompa kullanımı nasıl? Biraz ondan bahsedelim. Meme ucu yarasının sebebi olan pompa kullanımı ise çok uzun süre memeyi sağmaktan geliyor. Mesela başladık biz pompayı kullanmaya. Yarım saat geçti, kırk dakika geçti. Bunlar yanlış. Bir memeyi sağlı sollu on beşer dakika sağmamız gerekir en fazla. Sağım yapan anneler beni anlayacaktır şu an ne demek istediğimi. Pompa memenin kahverengi kısmını tutar. Evet, ama çekim şeyi, mekanizması aynı bebeğin meme ucunu emiyor gibi şu şekildedir. Bu da ne olur? Uzun süre bu şekilde memenin ucuna baskı yapa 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 mememizde hassasiyet oluşur. İlerleyen zamanda bir de bebeğimizi yanlış emziriyorsak başını alıp gidecek bir meme ucu yarasına neden olur. Bu da çekilmez bir hal alır, kanar, bebeğimizi emziremeyiz, sıkıntıya düşeriz. O yüzden pompayı çok uzun uzadıya sağmak, kullanmak doğru değil. Ondan kaynaklı on beşer dakika sağlı sollu memelerde kullanmamız gerekiyor. Evet güzel annelerim, iki e, meme ucu yarası nedenini de öğrenmiş olduk. Biraz çözümlerden bahsedelim. Burada e, açıkçası kendi deneyim e, ve e, kendi bulduğum çözümlerle ilgili biraz konuşacağım. Bazı kişisel fikirlerim işin içine giriyor olabilir ama hepsinin de e, kendimce bir açıklaması var. Herhangi bir krem, herhangi bir kapak, e, herhangi bir yağ meme ucu yaralarında hiçbir şekilde önermiyorum. Neden önermiyorum? Şöyle, istisnai durumlar hariç, eğer doktorunuz önerdiyse şu kremi kullan diye, o zaman doktorla birlikte işbirliği yaparak krem kullanıyoruz. Bir de üzerine doğru emzirme ya da yanlış yaptığımız pompaysa doğru pompa kullanımını öğrendiğimizde yaraların önüne geçmiş oluyoruz. Ama herhangi bir kapak önermiyorum. Neden önermiyorum? Bebekle aranıza herhangi bir şey girsin istemiyorum birincisi. Hem de e, o kapaklar, kullandığımız meme ucu yarası için kullandığımız kapaklar aslına baktığımızda birçok yarardan çok aslında zarara neden olabiliyor. Bunları özellikle ayrı bir videomda tek tek neden zararlı olduğunu, neden önermediğimi hepsini anlatacağım. Yağlara gelirsek, e, Anne memenin ucuna yağı sürüyor, ya temizlemeyi unutuyor ya da bir miktar meme ucumuz çatlaklı yapıda olduğu için çatlaklı yapının arasına giriyor ve bebek anneyi emerken memede istememe, meme reddi ya da e, aspirasyon gibi nedenlere neden olabiliyor. Sonuçlar doğurabiliyor bize. O yüzden bunları istemiyoruz. En güzel krem, en güzel yağ sizin memenizdeki, memenizden çıkan sütünüz aslında baktığınızda. Her emzirme sonrası bir miktar memenizin etrafına sürerseniz çok çabuk iyileştiğini zaten göreceksiniz. Anlattığım bu iki nedeni düzelttikten sonra zaten çok hızlı bir şekilde bir iyileşme sağlayacak memeniz. Ee, kısaca çözüm önerilerim bunlar. Ee, videom bu kadardı. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha başka videosunu çekmek, çekmemi istediğiniz konular ya da sormak istediğiniz sorular varsa videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Veya da Instagram adresimi, e, linkini aşağıya koyacağım. Oradan hem gönderilerimi okuyabilirsiniz, hem de sormak istediğiniz soruları D M yoluyla ya da paylaştığım herhangi bir gönderinin altına yorum olarak yazabilirsiniz. Videolarımı kısa ve öz tutacağım. Hem sizleri yormamak açısından hem de konuyu hemen anlatıp bitirelim açısından. Teşekkür ederim bütün emziren, emzirmek isteyen annelere, emzirmeyen annelere. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.